Ya devlet başa ya kuzgun leşe diyerek iradeyi elimize aldık. Mürettep müfreze, az önce gördüğünüz motosikletçi arkadaşlarımız süvarinin izinden Torunlar grubu birlikte el birliğiyle Milli Parklar Başkomutan Tarihi Milli Park Müdürlüğü'nün de yadsınamaz desteğiyle bizzat bölge müdürünün burada bölge müdür yardımcısının atlet ve eşofmanla harç kardığı, beton kardığı bir hummalı çalışmayla bu şehitlik bu hale gelmiştir. Burada hem 15. Tümen'den hem 23. Tümen'den yaralı olarak buraya getirilen fakat burada vatana eklenen aslanlarımız, yiğitlerimiz yatmakta. İstersen Erkan sen evveliyatından, çocukluğundan, nasıl hatırladığından burayı aslında gerçek halinden Kocapınar'dan biraz bahset.
Ben yaklaşık burada 40 yıldır bu bölgedeyim. Arazi yürüyüşlerini çok seviyorum. Dağ yürüyüşlerini çok seviyorum. Dolayısıyla eskilerin anılarını da dinledim burayla ilgili. Burada biz çocukluğumuzda gezerken burada mezar izleri daha belirgindi. Şu gördüğünüz izleri biz belirginleştirdik. Bunlar belirgindi. Buradaki içme suyu havzası iyileştirilirken bunlar bilmeden kazınmış. Yani üstü tıraşlanmış. Daha sonra buradan duyduğum hikaye eskilerin 1910 doğumluların özellikle bu bölgede beyaz çadırlar olduğundan bahsettiler. Yani burada savaş döneminde beyaz çadırlar olduğundan bahsettiler. Biz de oradan yola çıkarak buradaki definlerin buradaki sargı yeri şehitliğine ait olabileceğini düşündük. Ve Selim Hoca ile irtibat kurdum o dönemde. Milli Parklarla birlikte burada bir jeoradar taraması yaptık. Gerçekten de defin izleri çıktı. Jeoradar burada görüntü algıladı. Ondan sonra da hep birlikte gönüllülerden oluşan bir grupla mürettep müfreze torunlar bu bölgedeki şehitlikleri iyileştirdik. Yani bu orijinal haline sadık kalarak bu şekilde bu hale getirdik. Başlarına bir şahide taşı diktik. Türk bayrağı koyduk, gördüğünüz gibi gayet basit. Burada isimleri falan vardı ama şehitlerin isimleri ve hikaye yazılıydı. Fakat onlar zamanla bozulmuş. Milli parklarda biraz buraların tescil çalışması falan yapılacak. Onda da hala daha devam ediyor şu anda. Burada bir kitabı olacak. Orada gördüğünüz yerde hikayeleri yazılacak buradaki şehitlerin. Şu taşlarda da şehitlerin isimleri belirgin hale getirilecek.
Şimdi burada öncelikli olarak tabii bizim o şehitlerin rahatsız edilmesini engellememiz gerekiyordu her şeyden önce. Yani şekilden önce bir kere esas ön plandaydı. O da neden? Hemen yanımızda Kocapınar'dan gelen su var. Suyu çok güzeldir bu arada içmek isteyenler için.
İçebilirsiniz bu arada. Buradan su doldurabilirsiniz. Kaynak suyu.
Dolayısıyla bu bölgede hayvancılık çok yaygın. Özellikle büyükbaş hayvancılık. Sürekli zaten etraftan çıngırak seslerini falan da duyarsınız. Sürekli buraya sulama amacıyla büyükbaş hayvanlarını getirirler çobanlar. Tabii Piknik için gelenler de oluyor. Zaman zaman burada biz bira kutuları falan da buluyorduk. Hal böyle olunca bir an evvel etrafını çevirip insanların her şeyden önce buranın dışarıdan gelenlerin bir şehitlik olduğunu anlaması gerekiyordu. O nedenle size şu anda belki iptidai gelebilir ama en azından onların ruhu biraz olsun huzura kavuştu. Erkan'ın söylediği gibi biz geldiğimiz dönemde artık izler yavaş yavaş silinmeye yüz tutmuştu. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde mermer ya da beton, hani bu şahideyi dikerken, bayrak gönderini dikerken kullandığımızın dışında herhangi bir şekilde kullanılmadı. Bunun mantığı şu arkadaşlar. Olduğu şekliyle olabildiğince korumak esas. Yani bu taşların üzerinde, üzerine bizim koyduklarımız da elbette var ama temel taşlarının üzerinde silah arkadaşlarının, onları defneden milli mücadele kahramanlarının el izi olduğunu unutmayın. O yüzden hiçbir şekilde bu taşların bozulmaması, olduğu şekliyle kalması gerekiyor. Ne yapılacaksa dışarıya yapılabilir. Önemli olan şey dışarıdan burayı rahatsız edecek unsurların dışarıda tutulması. Bir perde. Buranın şehitlik olduğunu gösteren bir şahide, bir bayrak gönderi. Ha buraya daha fazladan sonra ne yapılabilir? Belki bu iptidai yeşil çit ihata yerine belki daha paraya kıyılıp işte bir duvar yapılabilir. Ya da şu şahide taşı işte rica minnet mermercilerden dilenerek alıyoruz. Hani o mermer şahide belki biraz daha büyük 2-3 metrelik bir anıtsal niteliğe kavuşabilir. Belki buraya koyduğumuz bu kitabeler daha gerçek kitabe formunda şekilde konulabilir. Bayrak gönderi 2 metrelik bayrak gönderi yerine 6 metrelik bir bayrak gönderi konup her hafta düzenli olarak ya da 15 günde bir bayrak değiştirilebilir. Fazladan yapılabilecek sadece bu ama içine müdahale edilmemesi lazım. Senin bana anlattığın yaklaşık 30 kadar hatırlıyorum ben demiştin değil mi gençliğinde?
Şuradaki hafriyatta karıştırmışlar maalesef.
Evet. Bunun dışında bir de yine ekipten arkadaşlarımızın belirlediği kaptajın hemen dışında da yine
Ha, onu parantez içinde söyleyelim. O orijinal haliyle o günden bugüne gelen tek iki tane mezar.
evet. Evet.
Şahide taşı var.
Onlar bozulmamış durumdaydı. Olduğu gibi sadece oraya bir şahide dikildi.
Şimdi arkadaşlar, Tınaztepe bloğu, yani 15. Tümen'in taarruz hedefi olan Tınaztepe bloğu, vadiden vadiye 5 kilometre genişliğinde, 5 kilometre derinliğinde bir blok. Üstü Yunan mevzileriyle kaplıdır. Bütün bu bahsettiğim mesafe boyunca. Demin Selim Hocam'ın dediği gibi tepeye kadar yol var. Toprak bir yol var. 1630 metredir tepesi. Biz 1300 de miyiz Erkan? 1300. Yani 330 metre yüksektir buradan. Yukarıya doğru baktığınızda o Kocatepe'den gördüğümüz, bakın 15'in beyazlıkları gözüküyor. Şimdi çok kısaca anlatacağım. 15. Tümen karşıki sırt, bakın Sakartepe buradan gözüküyor.
Yukarısı ormanlıklı görünen tepe.
Onun arkasında saklanıyorlar 25'i akşamına kadar. 25'i gecesi, yani 25'ini 26'sına bağlayan gece 15. Tümen oradan hareket ediyor. Yalnız bir istihbarat geliyor. Normalde tepeyi iki taraftan çevirecekler, bir Yunan taburu var.
Bir Yunan taburu da aşağı yukarı 800 kişi. Ama mevzilerdeki bir Yunan taburunu yenmeniz için bunun 2-3 katı güç kullanmanız lazım. Bir Yunan taburu 2 Türk taburuna denk, yani 6 Türk taburu, toplamda 3000 Türk askeri ancak 800 Yunan askerini topçu desteğinde mevzilerinden sökebilir.
Bir tabura iki alay neredeyse.
Evet, yani hep öyledir denklem. Zaten Selim Hoca'nın kitabında da baktığın zaman şaşırmayın. Niye ya burada bir tabur var da niye alaylar taarruz ediyor? Adam mevzide yerleşmiş durumda, sizin tahmini taarruz güzergahlarınızı biliyor. Fakat bir problem çıkıyor. 24'ündeki keşif raporlarında tepedeki taburun yanına Tınaztepe kasabasındaki ihtiyat taburunun da geldi. Çünkü istihbarat alıyor onlar da Türkler taarruz edecek diye. Bir tabur daha çıkıyor. Hayda, iki tabur yenmek için arkadaşlar 4 alay lazım.
4 alay.
Bizde 3 alay var. O da olmaz. Bunun üstüne bizim taarruz edecek iki alayımız iki taraftan sıkıştırma yerine iki alayı da bu tarafa doğru kaydırıyorlar. Şu gördüğünüz sırtlar arkadaşlar 56. alayımızın. Selim Hoca çok bahseder, ben de bahsederim. Fehmi Tınaztepe'nin. Ta Galiçya'dan beri alayın kumandanı. 6 yıl kumandanlığını yapmış. Hatta Samsun'da yani 8 yıl kumandanlığını yapmış.
24'te de komutan.
Bu sırtlardan kavrayıcı şekilde bu tarafa kayıyor. Bunun arkasında Kurugöl dediğimiz bir mıntıka vardır. Şimdi yoldan giderken de gösteririm. Sağ tarafta konik bir tepe vardır. O konik tepeyle bu çıplak kaya arasındaki bölgede 38 geliyor ki batıdaki tabur onları ateş altına almasın diye. Bakın anlık istihbaratın bu kadar iyi değerlendirilmesi o çağda olağanüstü bir olaydır. İki Türk alayı tekrar tek Yunan taburuna saldıracak pozisyona geliyor. Ve o gün aynen Erray'ını kurtarmak gibi düşünün. Binbaşı Halit Bey komutasındaki ikinci tabur 56. alayın ve 3. taburun yardımıyla aradan tel örgüleri, hani Atatürk diyor ya, üzerlerinden atlayarak geçtiler. O görüyor çünkü Kocatepe'den onu. Ve o kadar hızlı hemen şeyin arkasından geliyorlar ki topçunun arkasından kısa düşen bir top mermisi bölük komutanımız Remzi Bey'e isabet ediyor. O şehit oluyor. Buna rağmen tepeyi alıyorlar fakat direkt arkaya saldırıyorlar. Beyoğlu ya da Araboğlu tepesine. İkinci at düşünce Yunan alayı burada panik oluyor arkadaşlar. Bütün tepe boşaltılıyor ama kaçan kaçana. Tabii bunu Yunanlar diyorlar ki komünistler kandırdı. Onlar da olayı bilmiyorlar. Bir harekatın taktik detaylarını bilmezseniz arkadaşlar onu anlamanız mümkün değil. Ama o gün burada bakın Erray'ını kurtarmak gerçek bir sahnedir. 4000 Amerikan askeri o plajda sabah saatlerinde can vermiştir. Biz ondan çok daha zorlu bir tepeyi 250 şehitle aldık. Bu liyakatın en önemli göstergesidir. Bazıları da soruyor ya Çanakkale'de binlerce şehit verdik ama taktikler değişti. Öyle kitle halinde taarruzlar kalmadı. Bugünkü gibi atlayarak birbirini koruyarak ilerlemeler var ve yıldırım etkisi. Süratle baskın etki.
Yani şükür ki o günün en liyakatli ordusu bizdik ve Tınaztepe'yi o şekilde düşürdük. Sonrasını zaten sabah saatlerinden sonra anlatır Selim Hocam.
Fehmi Tınaztepe az önce Serdar'ın da söylediği gibi çok uzun zamandır ta Galiçya cephesinden beri 56. Alayın başında. Daha sonra da Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da mesela Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun ziyaretinde 1924'te çektirdiği bir fotoğraf vardır. Google'larsanız çok kolay görürsünüz. Arkasında zabitlerle beraber kendisi oturmaktadır. İşte o fotoğrafta da hemen sol omzundaki sakallı zabit Fehmi Tınaztepe'dir, 56. Alay Komutanı. Harpten sonra 15. Tümen çıktığı yere yani Samsun'a geri dönmüştür. Aranızda Samsunlu var mı? Evet, taze Samsun'dan gelmiş olan var. 15. Tümen Kütahya Eskişehir muharebelerine kadar konuş yeri, yerleştiği yer Samsun. Biliyorsunuz Mondros Mütarekesi'nden sonra süratle Osmanlı ordularının tasfiyesi başlamıştı. Elde sadece az miktarda 43 ila 45 bin sayısı tam net olmamakla beraber sınır güvenliği ve iç emniyet güvenlik açısından bir jandarma mahiyetinde ağır silahlardan arındırılmış birlik kalmasına izin vermişti İtilaf Devletleri. İşte onlardan biri, kalan birliklerden biri de 15. Tümen'di. Samsun'da yerleşmişti. 3. Kafkas Tümeni Trabzon'da, 5. Kafkas Tümeni Sivas'ta, 24. Tümen Ereğli'deydi, sonra Ankara'ya geldi. 23. Tümen Afyon'daydı gibi. Hepsinin yeri vardı. O yüzden bu tümenlerin de efradına baktığınız zaman harp başlayınca silah altına alırken özellikle kendi bulundukları yerlerden öncelikli olarak aldıkları için 15. Tümen efradına baktığınızda ağırlıklı olarak Samsun, Merzifon, Havza, Sinop görürsünüz. Az miktarda Ordu vardır. Aynı şekilde Trabzon'da yerleşik 3. Kafkas Tümeni'nde Trabzon, Artvin, Rize, Gümüşhane bölgesinden alır. 5. Kafkas Fırkası'nın efradı daha çok ağırlıklı olarak Sivas, Tokat, Amasya'dır. Bunun gibi. O yüzden de 15. Tümen'e ait şehitliklerde karşınıza çıkacak şehitlerin çok büyük bir kısmı Samsun ve yakın çevresinden gelmiştir. 15. Tümen Serdar'ın anlattığı gibi gerçekten zor bir durumda kalır. Bir anda bir tabur yerine iki tabur. Bu durumda da 4 alayla taarruz etmek zorunda kalır. Oysa tümenlerde bizde üçlü teşkilat sistemi var. 3 alay ve bir hücum taburu var. Hücum taburu ne olursa olsun mevcudu yetmeyeceği için bir takviye gerekecektir. Nitekim zaten her ne kadar bir kurnazlık yaparak 38. alay Demirlingaç mevzilerine, o yani takviyeye gelen tabura taarruz etmek yerine bir sızma hareketi yaparak onları bypass etse de onların arkasına düşüp panik halinde onların bir kademe geriye çekilmesine sebep olsa da Muharebenin ilerleyen evrelerinde Sivri dediğimiz bizim daha arkada, daha batıya bakan tarafında Tınaztepe bloğunun o kesimde Yunan direnişi sertleşince bir anda takviye bir taburun da gelmesiyle, orada muharebeye girmesiyle, topçu ateşiyle o 26 Ağustos sabahı ilk bir saat içerisinde çok hızlı ilerleyen birlikler mecburen önce dururlar, sonra da o yoğun ateş altında kademe kademe geriye çekilmeye başlarlar. Aldıkları öncü hatlara kadar gelirler. İşte Fehmi Bey ile ilgili çok fazla hikaye var. Onlardan bir tanesi de şu. Kaptırılan bu mevzileri gece taarruzuyla geri alma emri gelir başkomutandan bizzat. Bunun üzerine Naci Bey gelir, Fehmi Bey'e ne yapıp edip o kaptırılan mevzileri tekrar geri almasını söyler. Orada da Fehmi Bey dahiyane bir fikirle tümenin bütün borazan takımlarını toplar. 90 borazan aynı anda artık yorgunluktan uykuya dalan askerleri sıçratır. Hepsi de zıpkın gibi tekrar taarruza katılır. Ama Erkan'ın söylediği Fehmi Bey ile ilgili diğer anekdot şudur. Sabaha karşı artık saat 3-3.30 sularında bütün birlikler, alaylar taarruz çıkış hatlarına yerleşmiş, artık komutu bekliyorlar. Fakat az önce söylediğim gibi giderek sabırsızlanıyor asker, bir an evvel taarruza kalkmak istiyor. Hemen 300 metre ötesinde yukarıda öncü hatlarında, karakollarında Yunan askerlerini de gören asker iyice sabırsızlanıyor. Bir an evvel atlayıp tepeleyip savaşmak istiyor. İşte o noktada Fehmi Bey'i sıkıştırıyorlar. Efrat, bölük, bölük, tabur, tabur komutanları da alay komutanını Fehmi Tınaztepe'yi günlük sokak ağzıyla epey daraltıyorlar. En sonunda Fehmi Bey mecbur kalıyor, iletişim kuruyor tümen komutanı Naci Bey'e, diyor ki efradı tutamıyorum. Yani hepsi şu anda olduğu yerde zıplıyorlar. Bıraktığım anda yani yaydan çıkmış ok gibi fırlayacaklar. Fakat tabii emir kesin, bütün birliklerin aynı anda eş zamanlı, eşgüdümlü taarruz etmesi lazım. Fehmi Bey çok zor bir görev üstlenip o askerleri sabah 5'e kadar tutması gerekiyor. Ekleyeceğimiz bir şey?
Tabii Fehmi Bey'den bahsederken 38. Alayın komutanı da İlyas Aydemir. Evet. O da bakın o kadar yakından yönetiyorlar ki hepsi harekatı. İlyas Aydemir yaralanıyor.
Karnından yaralanıyor.
Yaralanıyor. Tepeyi ele geçiren Binbaşı Halit Bey, yani 2. taburun komutanı. Hani ne diyelim bu Forrest Gump diyorum ya. Erray'ını kurtarmakta şey gibi, yüzbaşı gibi orayı hakikaten geçiyor. Yani burayı ele geçiren şey odur. Yani taburun en önünde hareket eder. Yani vurulma ihtimali çok yüksektir ama yırtar. Fakat 5-6 gün sonra Hallaçlar Muharebesi'nde şehit olur Binbaşı Halit Bey. Biz tabii bu kahramanlarımızı Selim Hoca'yla, Erkan'la hepimiz hep çok konuştuk. Bu kahramanlarımızı unuttukça Kim olduğumuzu da unutuyoruz. Avrupa'da görüyorsunuz adam ne destanlar yazıyor, ne filmler çekiyor, ne kitaplar yazıyor. Onların hepsi bunları fazlasıyla hak ediyorlar ama bugün şu tepede bir anıt yok, isimleri yok. Ama işte geçen gün başladık ciddi taramaya. 12 şehidimiz var hemen o 15'in yanında. Gene Erkan hikayesini anlatacaktır bir süre sonra. Hepsinin isimleri belli. Ne?
O apayrı bir konu.
O şeyde Doğanlar Köyü'nün üstünde.
İkinci. Doğanlar Köyü'nde. İscehisar'ın Doğanlar Köyü'nde.
Ya şu var şimdi, ben Giresunluyum. Şimdi çok güzel ilgilenmeleri ama ya Giresun'a gelinceye kadar 12 il var. Ben beklerim ki burada Giresun'dan daha fazla kan döken illerin de en az Giresun kadar hassas olması lazım. Konya, Kastamonu nispeten Ankara, Konya, Çankırı, Adana, Mersin.
Çankırı.
Burada mesela herkes Giresunlular alayını biliyor.
Giresun Sakarya'da daha çok kaybı var.
Şey var, Mersin ve Adana gönüllüler alayları var. Başka illerde Konya alayı var. Ya bunların hepsinin numaraları var ama ne hikmetse bizim illerimiz, belediye başkanları gittiğiniz illerde sıkıştırın, randevu alın. İnanın halk şeyine karşı çok hassas belediyeler, valilikler. Ya sıkıştırın. Utanmıyor muyuz deyin ya. Utanmıyor muyuz? Giresun bir 10. il, o gelmiş yapmış. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Bu destek çok önemli arkadaşlar. İllerin kendilerini bağlamaları anlamında da çok önemli. Gittiğiniz ilde şahsen bile randevu alıp gidebilirsiniz. Arayın özel kalemi. Ben falancayım. Bir şu konuda görüşmek istiyorum deyin. 5 kişi giderseniz daha etkili olursunuz. Efendime söyleyeyim, sivil toplum kuruluşu olarak giderseniz çok daha şey olur. Bakın hepinizin bir şekilde onlar hepimizin ataları, dedeleri, uzaktan yakından. Hiç kimsesi olmasa abi benim dedem, kendi dedem gibi ben ona sahip çıkarım. Selim de öyle, Erkan da öyle, bütün mürettep müfreze de öyle. Eminim sizler de aynısınız. Çünkü adam benim için burada göğsünü açtı, o mermiyi yedi. Ya işte filmlerde olduğu gibi olmuyor. O mermiyi yediğin zaman anam Allah diyorsun. Evet. Onları da unutmama. Öyle fedakarlık da kolay bir iş değil.
O ara çıkar. Dikkatli yavaş.